Selamlar. Bugün Minecraft Survival serisinin ikinci bölümü. Bugün yatağımızı yapmıştık. Mavi mavi. Bu arada sesimi çıkarmaya şey yaptım. Belki birileri der ki sen daha çocuksun, niye video çekiyorsun falan. Umurumda değil. İlk öncelikle bunu söyleyeyim. Ev yapacağım bu bölüm. Ama ilk öncelikle uyumam gerekiyor. Oyun save almamış galiba uyumamı. Uyuyayım şöyle. Kayıt alıyor mu? Alıyor. Dediğim gibi bugün ev yapacağım. İlk öncelikle söylemem gerekiyor galiba. Kullandığım iki tane mod var. Birinci bölümde de söylemiştim ama orada yazıyla söylediğim için belki anlaşılmamıştır. Birinci olarak tahtaları şöyle koyduğumuzda şurada bir kitap çıkıyor. O kitabı tıklayınca direkt tahtaların hepsi alınıyor. Böyle bir modum var. İkinci olarak ise bir de maden kaskı var. Altınla falan yapılıyor ve ışık saçabiliyor. Tabii daha altın bulmadığım için yapamayacağım. Hep de şöyle dallı şeyler geliyor. Ağaçlar geliyor. Ben bu ağaçları hiç sevmiyorum. Çünkü kesilemiyor doğru düzgün. Yani ilk öncelikle kökünü alıyorum, gidiyorum. Çünkü kesmek çok zor. Dışarıdan ses geliyorsa kusuruma bakmayın. Çocuklar çıldırmaya çalışıyor da. O yüzden ses geliyor ara sıra. At var. PewDiePie Roleplay. At var. At. Çıldırdım at. At. Sesim geliyor mu acaba? Hiç bilmiyorum. İnşallah geliyor. Boş konuşmak istemiyorum. Bir yemeği yiyemedi. Bu arada ilk birinci bölümü izlemeyenler varsa diyeceğim de 2-3 abonem var zaten, kim izleyecek de. Fırın yaptım. Fırın niye ters duruyor? Fırın yaptım. Sonra işte yanlışlıkla iki tane crafting yapmıştım. Buraya koydum ikisini de. Yatak yaptım. Sonra bir tane iskelet kesip yay aldım. Bir tane de ok çıktı zaten şöyle. İşte taştan malzemeler yaptım. Biraz demir kazdım. Ve sonra 11 dakikalık bir video olmuştu. Çünkü konuşurken bir şey yapamıyordum. Çünkü konuşma sırasında aslında yazı yazıyordum. Şimdi ama konuşma kararı aldım. Çünkü Dediğim gibi 5 dakikalık video 11 dakika olmuştu. Ben de o yüzden zaten hem kayıt alırken de işlemcim de sıcaklaşıyordu. Ben de böyle bir şey yapmak istedim şu an. Normalde yazı yazsaydım 6 dakika belki olacaktı ama konuşup hem de yaptığım için hızlı hızlı söylediğim için bir de olmadı. Ara sıra gıcırtı sesi geliyorsa kusuruma bakmayın. Bir mikrofonum olmadığından dolayı tablet mikrofonundan ses almak zorunda kalıyorum. Zaten şu anda gıcırtı gelmesin diye ne hareketlere büründüğümü görseniz galiba ne yapıyor bu diye dersiniz. Hiç gıcırtı gelmesin diye. Gıcırtı geliyordur tabii ki yine. Hadi demir buldum yine. İnşallah sesim geliyordur. Boş konuşmak istemiyorum. Yine dediğim gibi. Hiç önceden video çekme deneyimim olmadığı için normal olarak video çekerken bazen boş yapabilirim. Haberiniz olsun. Mod videoları gelecek. Sonra ara sıra oyunlar da oynayacağım. Başka başka oyunlar. Minecraft değil sadece, o anlamda söylemek istedim. Mod çektiğin zaman sen bu YouTuber'dan çaldın diyebilirsiniz ama modları eğer ki bir YouTuber yaptıysa o onun tabi modudur. Ben kullanmış olurum videomda ve o da onun içeriğini çalmış olurum bir nevi ama onun yapmadığı bir videoda mod eğer ki varsa ben onu çalmış olmam. Şimdiden söylemek istedim. Tamam. Domuz adam. Domuz haram haram. Yemeyin. Başka ne diyebilirim? Doğru, evet, bugün ev yapacağım. O yüzden bolca şey yapmaya karar verdim. Tahta almaya da yapmayı değil almaya karar verdim. Ve etrafımda sürekli dallı ağaçlar olduğu için şu an bayağı gıcık oldum oyuna. Niye her yerde öyle şeyler var diye. Sonra bunu alayım. Elmayı yiyebilirim belki. Şunları atayım. Taşı. Onları şimdi buraya koyacağım. İlk öncelikle evimi yapacağım. Sonra geri alacağım buradan. Yer kaplamasın diye. Beni rahatsız etmesin ödev yaparken ağzına tutulmuş ev yaparken. Ödev yaparken.
Niye bu burada kaldı ya? Bu direkt bir tıkla alma şeyi çok hoşuma gidiyor çünkü direkt bir tıklıyorsunuz, hop geliyor bütün odunlar. Cidden hep şu an kontrol etmek istiyorum. Acaba sesim geliyor mu diye, çünkü sesim gelmiyorsa video sadece şu olacak. Ama biraz odun toplamama gerek var mı? Birazcık toplamama gerek var gibi hissettim. Bu oynadığım modlu survival sayılmaz çünkü iki tane sadece, pardon, geldiyse sesi diyelim. Evet, çok doğru konuşuyorum ben. Sonra ne diyecektim unuttum. Modlu survival oynayacağım belki sonradan çünkü bu modlu survival sayılmaz. Çünkü ne de olsa iki tane küçücük basit modlar var ama güzel modlar var. Belki linkini atarım. Öldüm mü? Hayır. Aa, burası şey benim diğer bölüm girdiğim şeydi. Ama büyük ihtimal izlemezsiniz bile çünkü bildiğin boş, <laughs> eğlenceli olmayan bir videoydu. İnşallah sesimi çıkardım diye büyük bir sürü insan şey demez. Böyle de. Sesim bana güzel geliyor aslında ama inşallah mikrofonu küçücük bebe sesi gelmez. O kadar da küçük değilim zaten. Taşları niye bıraktım ki? Taşları oradan çıkmak için yapabilirim stone'ları. Cobblestone'ları. Elim ağrıdı. Çünkü sabahtan beri tableti havada tutuyorum ki mikrofonda bir sıkıntı yaşanmasın. Ama eminim ki bir mikrofonun sorunu yaşandı çünkü bilirsin. Hep öyle olur. İnşallah birileri izler ya bu videoyu. İzlemezse şizofren gibi kendi kendine konuşan gerizekalı diye şey yaparlar. Of, sandığımı kaybettim. Heh, tamam.
Nasıl bir mimari yapsam acaba? Acaba. Şöyle bir mimari yapacağım. Şimdiden söylemem gerekiyor. Bu mimariyi bir videoda görmüştüm. Şimdi şey yapamam. Bir YouTube kanalında. İsmini söylesem mi? Söylesem beni döverler. <laughs> Beyaz tahta yok. Beyaz tahta yok ama of. Hiç gerek olmayan şeyler var üstünde. Bunları kullanırsam olmaz. Tamam, başka bir mimariye. O söylediğim YouTube kanalının mimarisini şu an yapmayacağım. Söylemedim daha doğrusu ama. Bu iki tanesi tutsa tamam. Şöyle. Çat. Ben bu evin bir temelini attıktan sonra videoyu tekrardan başlatacağım. Durdurdum. Şunu söylemek istiyorum ilk öncelikle doğal olaraktan evi yaparken bazı şeyler yetmedi, yani odun yetmedi. Etraf hiç odun yoktu. Etrafta hiç odun yoktu. Sanki Türkçem yokmuş gibi etraf hiç odun yoktu diye söyledim ama etrafta hiç odun yoktu. Ben de hiçbir şey bulamadığımdan dolayı Creative'den almak, yani yaratıcı modundan almak zorunda kaldım. İlk başta dedim ki bir şey olmaz dedim ama sonra dedim ki benim için önemli olan iki şeyi yapmam gerekiyor bence diye. Şuraya atacağım. Pardon. Şöyle. Hala Creative'deyim. Pardon. Şöyle. Hatta Game Mode C'ye geçmeden önce dediğim gibi iki şeyi atmak istedim dedim ve benim için önemli olan birinci şey harita. Haritayı atmak istedim. Neden? Çünkü benim için önemli. Bir yere bulmak için haritayı attım. Yay da benim için önemli çünkü benim örümcek ağım yok ve yapamam. Ama gelmişti iskeletten. Zaten canı da azdı ama benim için önemliydi. Ne de olsa bir tane oku vardı. Ama bunu da atıyorum dediğim gibi. Ve ekstradan olarak da tahta kazmayı da atacağım. Benim için önemli olan şeyleri attım. Buraya niye kazdım ki? Gerçi game mode'da direkt eşyaları silebiliyorsunuz. Şimdi Survival'a Survival olarak devam edeceğim ama bunu şey sayar mısınız acaba diye soruyorum. Survival'dan sayar mısınız? Çünkü ne de olsa burada evin neredeyse şu üst tabanının yarısını falan Creative'den aldım. Ve camları da Creative'den aldım. Gördüğünüz gibi hiç kum yok zaten burada. İçine başka hiçbir şey koymadım. Sadece evi yaptım. Belki bunu Creative'den saymazsınız. Belki dersiniz ki hayır artık bu olmadı diye. Ama ne de olsa yani ben devam edeceğim. Tabi bu yorumlar sizi belirleyecek ama hiç kimse yorum yazmıyor ki. Doğru aslında, kim belirleyecek? Sonra bunu da geri almak için geldim buraya. Alayım. Sonra bunu da almak istiyorum. Ben oynamamı istediğiniz başka oyunlar olursa lütfen söylemeyi unutmayın. Bir abone falan, bir iki abone var ama olsun. <laughs> Abone yok aslında hatta. Yani onlar da zaten hiç yorum yazıyorlar ara sıra. İşte yani belirlersiniz siz, istemezsiniz belki dersiniz ki hayır artık bu survival'dan çıktı, o oyun evinin yarısını şeyden aldın, Creative'den diye. Belki bu yaptığım şey bayağı bencil bir şey de olabilir ama cidden böyle bir durumda olsanız siz normal survival oynasanız siz alırdınız bence, çünkü cidden etrafta hiç ağaç yoktu. Ağaç bir iki şu vardı. Onun odunları da neredeyse hiç yok. Ben de evimi şeyden yaptım. Başka söylemek istediğim bir şey yok aslında. Dediğim gibi birkaç yoruma da yazmıştım hatta şey diye. Mod videolara da, yani addon Minecraft şeyle, MCP şeyle daha doğrusu. Addonlar gelecek. Susama modu falan var. Onlara da bakacağım. Sonra bu kadar. Bay bay.